Gelinim Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bir şey soracağım. Kimi göndermek istiyorsun?
Yeşim'i. Yine hayaller, yine hayatlar işte.
Miyase, sana bir şey söyleyeyim mi? Yeşim'in artık masasının altına kova koyacağım.
Millet geliyor bir haftada gelinini buluyor ya, bir haftada.
Gözyaşların oraya aksın. Yeter ya.
Ya Yeşim her cuma arabesk konseri gibisiniz. Ağla ağla, ağla ağla.
Yani Beyhan abla sen burada acıların kadını oldun ya.
Siz ne kadar duygusuzsunuz ya.
Benim kayınvalidem bildiğin aralıksız ya on gün neredeyse Damla'ya verdi.
Gideceğini anladığı zaman böyle mız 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 çocuk gibi ağlıyor işte.
Gelinim Mutfakta yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal D'de.